Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına yine güzel bir haberle geldim arkadaşlar. Senarist bizlerin keyfini bozmak isterken arkadaşlar aldığım bazı bilgiler arkadaşlar yine bizi mutlu edecek arkadaşlar. Orasını bilmiyorum artık, barışacaklar mı barışmayacaklar mı? Ama otuz birinci bölümde arkadaşlar Seyran'la Ferit sahnesi geliyor arkadaşlar. Aradığım bilgileri buldum arkadaşlar. Yine güzel bir haber geldi arkadaşlar. Aldığım bilgilerde Seyran'la Ferit'in karavanları varmış arkadaşlar. Yalnız bu da o demek oluyor ki arkadaşlar, güzel bir Ferit Seyran sahnesi gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. İyi bir sahne olsun diliyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.
Dizi Haberleri.